Ramazan ayında geliri düşük aileler unutulmadı. Irak Türkmenleri Kardeşlik ve Kültür Derneği, Türkiye Diyanet Vakfı desteğiyle Kerkük'te muhtaç ailelere gıda kolisi dağıttı. Kerkük'ün Esra Mafkudin bölgesindeki El Adil Camii'nde dağıtılan yardımlardan 170'i aşkın kişi faydalandı.
Diyanet Vakfı Birliği'den bir proje burada Kerkük'te yapıldı. Sağ olsun Diyanet Vakfı daima bizimle durup, bizimle projelerde durup, Dahiyye projesinde bir ilde Kerkük'e 1000 hisse gıda paketi, ondan da sonra 500 iftar, cema'i iftar saim Kerkük'e bağlayıptı. İnşallah ecirlerini yazsın. Allah hasenetlerinden, Allah muvaffak etsin özlerin.
Gıda kolisi içerisinde pirinç, makarna, un, sıvı yağ, fasulye, salça, şeker, hurma ve çay bulunuyor. Türkiye Diyanet Vakfı Kriz Bölgeleri İnsani Yardım Sorumlusu Mahmut Temelli ise Ramazan çalışmalarının süreceğini söyledi.
Ramazan çalışmalarımız kapsamında gıda kolisi, iftar paketlerimiz ve bayramlık giyim malzemelerimiz şeklinde çalışmalarımızı yürütüyoruz dört bir tarafta. Bugün de Irak'ın Kerkük şehrindeyiz. Burada İtkat Derneği ile birlikte, Türkmen Kardeşlik Derneği ile birlikte buradaki kardeşlerimizin istifadesine yüzlerce gıda kolimizi ve inşallah iftar çalışmalarımızı gerçekleştirmiş olacağız. Bu vesileyle aziz milletimizin, Diyanet Vakfı Genel Müdürümüzün ve Diyanet İşleri Başkanımızın Ali Erbaş Bey'in selamlarını da Türkmen kardeşlerimize ve Irak halkına iletmiş oluyoruz.